Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Pardon, ilk dakikada şey yapamadım. Bugün size dünyanın en uzun boylu adamını göstereceğim. Yalnız ben size gelmiş geçmişini göstereceğim. Gelmiş geçmiş demişken milattan öncesine inmiyoruz tabi. Şimdiki vakitlere bakıyoruz ama bir şeye bakacağım. Tamam, e, bildiğiniz gibi bu bilgisayar benim değil. Benim evdeki ses daha az geliyor. Neyse. Wadlow az daha Wilson yazacaktım da. Adam bu. Abi iki yetmiş iki boy mu? Ben iki yetmiş dört diye biliyordum da. Adam boyu mu kısaldı öldükten sonra? Adam yani tam şey... Eee, uğraştırma beni. Ya. Delirtmeyin la beni. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Hanover, Hanover, Hanover. Adamın tipe bak, kaymış gitmiş. Ya bunlar, bu da bir hastalık ya. Yani diyorsun boyum öyle olsa ama pek de istenecek bir şey değil. İşte adam yirmi iki Şubat bin dokuz yüz on sekiz yılında ve on beş Temmuz bin dokuz yüz kırkta vefat etmiş. Adam şey az yaşamış ya, o nedeni <clears throat> bir dakika, ayakkabı ayakkabı diyordu la burada. Ayakkabıları ona promosyon ve reklamcılık, reklamcılık için ücretsiz verildi. Ya verilirdi çünkü adam mübarek yani boyu insan, adamın boyu iki metre altı santimken e, kırmış o zamanın rekorunu. Tabi ondan sonra iki yetmişim ben ayıyım falan demiş. Demiş yani iyi yapmış. Adam tam şey ya, şunu da şey yapayım da. C T R L altı H mi? Tamam. C T R L altı H. Öyle daha kolay öğren. Tamam tamam. Ee, evet arkadaşlar. Birkaç fotoğraf gösterelim. Bu video biraz uzun oldu normalden. Ya normalden dediğim yani üç beş şeyler falan bir şeyler. Bu dayıya da bakarız ya. Hazır bakmışken bakalım. Dayı. Bu şimdininki bu bizim Sultan Kösen değil. Ya, boyum var, bacağım var da boyum var. La ne konuşuyorsun? Baksana. Lan baba vaktinde çok büyüktün, küçül. Adamın gerçekten bacağı kadar boyu var. Bu ne ya? Abi bir şunun ayağına bak. Adamın kafası mübarek. Kolu kadar. Gerçekten adam çok büyük ya. Ama işte erken de ölüyor böylelere. Yazık oluyor yani. Bir kat boy var mübarek insan. İnelim bakalım, gezelim, tozalım. Evet dayı, evet, biz bunu karda kışta şey diye, adı neydi onun, pardon, içine yatmak için giriyorduk biz onu. Neydi onu, uyku tulumu he, uyku tulumu mübarek, baksana şuna.
Uyku tulumu. Gerçekten yani bayağı büyük. Görüyorsunuz işte Allah'ın gücü. Ama işte adam ölüyor erken. Şey bu dayı herhalde yani ayısı. Ha bu ne? Bakalım şimdi. Herhalde bu şey ya şu hani vardı ya oturuşundan e, iki yüz elli altı yıl yaşayan ama o adam Çinli ve yaşlı bir şey. Bu da uzun John Afrikano. Bu dayı. İşte laptopları o yüzden sevmiyorum. Yok la bunda da var bir şey. Bu dayıya bakalım bu da. Ha bu mu? Adamın görüyorsunuz. Yani kendisi adam mı kadın mı la? Yok kadın. Adam. Ya işte bu da bir rahatsızlık yani adam yiyerek böyle olamaz. Bence öyle. Vay be. Demek böyle. Bu ne? Adam forkliftle taşıyorlar. Gerçekten la forklift. Adam ölse neyle getirir? Cenazeyi taşıyamazlar. Ya tabuttan anlarlar ama bu adam şey oldu diye biliyorum. Ya şu. Ee, bu değil. Şu gördüğünüz dayı ameliyata girdi, midesini küçülttü diye biliyorum. Burada işte şu bizim Çinli dayıyla en küçük adamın yapması o dünyanın en küçük boylu adam. Bu da rahmetli oldu biliyorsunuz. Doğrusu bilmiyorsunuz diye gösteriyorum ama yani ilginç ya. Ayakkabı numarası kadar. Ana. Kola kadar boyu var. Bunun ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Saçma oldu. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Ee, işte o dünyanın en küçük adamı diye yazalım hemen. Geçen videoda yapmıştım seslerle. Dünyanın en küçük adamı. Bakın güzel şivemle bile. Aman dayı biz Keloğlan'a bakmıyorduk. Bir tane şeyde vardı ya. Keloğlan'da vardı. Dünyanın en küçük annesi mi? Yani anne gördün mü? Hmm. Maş. Görüyorsunuz değil mi? Doğrusu orada sarı bir şey çıkıyor. Onu görmeniz doğal. Vay be. Bunun da işi zor lan. Millet yolda bisikletle giderken çarpabilir buna karınca mı? Bu da ölmüş doğrusu. Bu ne oğlum? beş yaşında ne saçmalıyorsunuz lan? Ayakkabıya bak.
Ee, neyse e, konuları saptırdık. Uuu, Supra mıydı lan? Pardon. Neyse arkadaşlar, videomuzu da burada bitiriyoruz. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.